Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık kırtasiye alışverişine başlıyoruz. Zaten biraz başlamıştık sayılır. Ee, ve BİM'e bildiğiniz gibi e, okul eşyaları geldi ve ben BİM'in eşyalarını çok seviyorum. Uygun fiyatlı oluyor ve gayet güzel oluyor diğer yerlere göre bence. O yüzden arkadaşlar bugün BİM'den kırtasiye alışverişi yapıyoruz. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte gidiyoruz. Ee, aslında birkaç ürünü e, şöyle bir baktım internette falan ama çok fazla gözükmüyorlar. O yüzden merak ettim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bisiklete gideceğim için şimdi bisikleti şu kilit kısmını açıyorum. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şu an BİM'deyim ama aşırı yoğun. Yani oraya giremem kamerayla. O yüzden yani çekmek zor olacak benim için.
Merhaba, şimdi BİM'den çıktım. Ee, çok kalabalıktı bu arada. Bayağı yani. Bir şeyler bulan kadar canım çıktı. Özellikle defterlerde. Sonra aldım yani alacaklarımı genel anlamda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, tüm kırtasiye alışverişimi, yani bu yılki tüm kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Yani önümüzde yıl kullanacağım. Eşyalarımı aldım arkadaşlar. Şöyle bir şöylece bir görün arkadaşlar. E, ve bunun hepsini bursluluk paramla, bu ayki bursluluk paramla aldım. E, buraya zaten yaklaşık yani artık bin lira gitmiştir. Çünkü hani bin liralık var yani burası. Ve arkadaşlar diyorsunuz ki bursluluk için motivasyon. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi motivasyon yani. Ben istediğim kadar yani gidip gidip istediğim yerden bursluluk paramla istediğim şeyleri alabiliyorum yani. Şu ana kadar istediğim her şeyi aldım yani. Ee, ne bileyim baktığım yani yerlerden hiç aklımda kalan şu ana kadar bir şey olmadı yani. Her seferinde keşke şunu da alsaydım deyip bugün üç kez BİM'e gittim mesela. Ee, ki gayet de beğendiğim şeyleri aldım yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ve bunda fiyat karşılaştırması, ürün karşılaştırması vesaire yapacağız arkadaşlar. A yüz bir ve BİM'i karşılaştıracağız daha çok ama şoktan ürün var mıydı? Yok galiba. Sadece defterim var arkadaşlar şokta. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir tahta kalemlerimi göstermek istiyorum. Çok fazlalar çünkü gerçekten de. Onları bir hemen eleyelim arkadaşlar. Şöyle gösterip başka var mı? Neredesiniz? Neyse gitti artık onlar falan. Ee, şu arkadaşlar gördüğünüz şu kırmızı olanlar zaten e, BİM'inkiler. Şunlar da A yüz birinkiler. dört tane A yüz birden üç tane de BİM'den almışım. İlk önce şunu söyleyeyim. Ee, bunun şu an kaç T L olduğunu e, şöyle on dört T L arkadaşlar. Bunların tanesi on dört lira. Bunların tanesi ise dokuz lira arkadaşlar. Ee, ya dokuz değil on iki buçuk. Şu an tam hatırlayamıyorum yine. <laughs> Benim. E, hatta arkadaşlar şurada fişlerim bile var yani. Hepsinden şu an gösterebilirim mesela size. Şöyle söyleyeyim. Genel anlamda BİM daha ucuz yani. O, onu söyleyeyim arkadaşlar ilk öncelikle. Şöyle bakın bir. İkisi de arkadaşlar aynı ürün. Çok farklılık falan yok yani. Ambalajları bile yani aynı sayı. Evet, e, bu şekilde arkadaşlar bunları geçebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Zaten tahta kalemlerimin çoklu, şu yüzden ben e, tahtaya yazarak falan ders çalışan birisi olduğum için o yüzden. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer karşılaştıracağım ürüne. E, bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisi de gayet birbirine benziyor. Bu A yüz birin, bu arkadaşlar BİM'in. Hangisi peki sizce daha iyi veya daha maliyetli, daha iyi yani? Onu şimdi bakalım. Arkadaşlar bunların ikisini de hani genel anlamda ben yazma şeylerini falan denedim. Aynı yani. Çok fazla bir fark yok. Ee, bunun rengi siyah. Geçen sene bu da böyleydi. Bu da bu şekilde grimsi bir rengi var arkadaşlar. Ee, sadece farklılık olarak bu var. Bir de markalar var. Onun dışında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, BİM'den aldığım bu e, yirmi dört lira civarında. yirmi iki yirmi dört lira civarında falan. Ama A yüz birden aldığım bu ise kırk beş lira. Yani aradaki fiyat farkını görebiliyorsunuz. İkisi de aynı ürün. Ama hani gerçekten gerçekten aynı ürün yani. Hiçbir fark göremiyorum ben. Aynı arkadaşlar. Bu şekilde yani. Bu arada şunu kardeşime aldım. Şunu kendime aldım arkadaşlar. Ee, bunu da burslu paramdan aldım bu arada. Ee, onlar da gelince tabii onlara da bir şeyler alıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Ee, o yüzden arkadaşlar böyle yani. Ben hangisini tercih ederim diye sorarsanız BİM'inkini tercih ederim. Çünkü daha iyi. Görünüş olarak bu daha iyi bence.
Ee, şimdi arkadaşlar bunlara bakacağız arkadaşlar. Buna bakacağız arkadaşlar. Ee, şöyle bu ikisini karşılaştıralım isterseniz. Çünkü biri e, bunu A yüz birden aldım. Bunu ise BİM'den aldım. Ee, bunun fiyatı kırk beş T L arkadaşlar. Bunun fiyatı kırk beş T L. Bu da BİM'den aldım otuz beş lira arkadaşlar. Görünüş olarak sorarsanız gerçekten ikisinin de görünüşü gayet iyi. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ben bunun karşılaştırmasını yapamam bir kere. İkisini de gerçekten çok beğendim. Şunu da paketinden çıkartalım. Şöyle göstereyim. İkisi de gayet tatlı. Bunda toplam beş adet fosforlu kalem var. Şöyle göstereyim. Ama bunda altı adet fosforlu kalem var. Ee, bu daha küçük, yani bunda daha fazla şey var. Ama şunu da söyleyeyim, arada on liralık bir fark yok yani. Gerçekten hani en azından bunun görünüşünde daha çok şey var dersiniz yani. Ama görünüş olarak gerçekten ikisi de iyi. Şöyle gö- göstereyim bir arkadaşlar. Bu da güzel duruyor, bu da güzel duruyor. Bu arada bu fosfor renkleri çok fazla taktım. Hep fosfor renk oluyorum, onu da söyleyeyim. Hiç canlı rengim yok neredeyse artık. Şimdi devam ediyoruz. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Mesela bir karşılaştırmamız yok. Çünkü A yüz birde böyle bir şey yoktu arkadaşlar galiba. Ee, varsa bile bilmiyorum artık. A yüz biri çok gezemedim. Gezdim aslında. üç dört tane gezdim. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane böyle bir ee, ne bileyim etiket, poster, ne dersiniz artık. Ee, şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar yapılacaklar listesi var. Tıklayabiliyorsunuz yanına. Şurada şöyle çok güzel not kartları var. Şurada şöyle bulut içerisinde yazabileceğiniz notlar var. Ee, bunun fiyatı şu an hatırlayayım otuz beş lira civarında bir şeydi yani. Çok da pahalı değil bence. Uy- uygun bir fiyatı var. Şöyle yine şunları var. Şunun ne olduğunu yeni fark ediyorum. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şöyle ikili bir şekilde şunu şu şekilde çıkartıyorsunuz. Bu şeymiş arkadaşlar. Buzdolabına mı? Şeye böyle metal yerlere yapışıyor yani. Ondan arkadaşlar. Ha, ha değilmiş. <laughs> Benim anlık sıfatı ha değilmiş falan. Bu şey değil mi? Böyle şöyle mıknatıslı şeyler oluyor ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Mesela şöyle hop kapanıyor gördüğünüz gibi. Bunlardan arkadaşlar. Böyle kitaplar falan kullanabilirsiniz yani. Gayet iyi. Ben bunu tavsiye ediyorum. Bence alın yani. dört tane de bundan çıktığına göre gayet iyi bence. Ben çok beğendim. Siz de tercih edebilirsiniz. Aşırı da tatlı bir görünümü var. Geçelim. Bu yine BİM'den aldığım, bugün aldığım bir şey. Bu da simli kalem arkadaşlar. Ee, şöyle bir göstereyim. İçinde toplam altı renk var arkadaşlar. E, renkli simli jel kalem arkadaşlar. Bunu da yine BİM'den alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, açalım arkadaşlar bir tane paketinde. Fiyatını da hatırlamaya çalışırsam e, yirmi yedi lira falan olması lazım. yirmi dört yirmi yedi o tür civarlarda. Ben bunu denemek istiyorum. Video için açmadım çünkü diğerlerine bir bakmıştım. Şimdi hemen bakalım. Bir mor rengini çok severim. O yüzden morla başlıyoruz. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Mesela Sibel yazayım. Aslında ben daha parlak bir görünüm bekliyordum ama çok fazla yani simi çok belli olmuyor arkadaşlar, söyleyeyim onu. Ama gittikçe bence simi gelecektir çünkü şu an çok mürekkep akıyor direkt yani. O yüzden devam ediyoruz. Şunu öncelikle tanıtayım, daha sonrasında ürünlerimi bunun içine koyacağım. Bu arkadaşlar e, BİM'den gelen bir <laughs> vatandaşımız. E, bu on dört buçuk lira olması lazım.
Yani on dört liraya bunu aldım. Kırmızısı ve mavisi de vardı. Ee, ben siyahını aldım. En güzeli, en asili budur diye. Aynı şekilde A yüz birde yirmi bir liraya ve aynısı yine Şok'ta da yirmi dört liraya var. Ee, yani onlardan almış olsaydım kazıklanacaktım. Almayı da düşünüyordum yani, onu da söyleyeyim. BİM'den aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet de iyi yani. Şimdi şu eşyalarımızın birkaçını şöyle dolduralım. on dört liraya gayet iyi bir şey bence yani. İyi kullanışlı. Şimdi bunlara geçelim arkadaşlar. Ee, bunların arkadaşlar şu gördüğünüz gibi şunlar aynı renk arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu ikisi benim. Şu ikisi, şu ikisi bir kardeşimin, şu ikisi de diğer kardeşimin arkadaşlar. O yüzden bu şekildeler. Yani iki tane kendime aldım, iki tane kardeşlerime, iki tane de diğer kardeşime aldım. Bu şekilde oldular. Şöyle bir çiçekli desenlisi var aynısının, bir de çizgili desenlisi var. Ben ona da dikkat ettim. Yine aynı şekilde. Şimdi bunlarımızı kutumuza doldurup devam ediyoruz. Yeni ürünümüz geldi. Ben keçeli kalemim vardı arkadaşlar. Bunu bu arada kardeşim aldım, onu da söyleyeyim. Cihat'a aldım arkadaşlar bunu. Şöyle bir tane açalım. Bir tane hemen yazısını birininkini gösterelim. Şöyle denk gelesi çekiyorum. Şöyle kaç lira olduğu da yirmi dört lira falan olması lazım. Bunun da mesela bununla da şöyle bir gülücük yapalım. Sibel yazan mesela. Bu da arkadaşlar bu şekilde yazıyor. Bu arada şu donduktan sonra daha simli bir görünüme gelmiş. Onu da söyleyeyim yani. Ee, bu da bu şekilde, ben beğendim. Gayet fiyat performans ürünü bence iyi. Devam. Bunu arkadaşlar e, eğlenceli etiket diye geçiyor. on iki buçuk lira. Bunu Berat'a aldım arkadaşlar. Yine burslu param olduğu için ben alıyorum tabii ki. Ee, bu da arkadaşlar böyle futbol falan. Futbol çok sevdiği için futbolla ilgili şeyler aldım. Ee, şey aldım, etiket aldım. Ee, daha çok böyle gezegen vesaire de vardı. Ee, ama bunu aldım yani. Devam. Bunu da arkadaşlar Cihat'a. <laughs> Kardeşlerim aldıklarım. Ee, bu da arkadaşlar kalemlik. Şöyle göstereyim. Niye siyah aldım Cihat'a yani. Normalde o yaştaki çocuk ne ister tabii ki mavi ve böyle ne bileyim şey ister, araba falan bir şeyler ister. Abisinin özendiği için arkadaşımız. Ee, Cihat abisinin özendiği için abisinin kalemliğine benzeyen bir şey aldık. Bu şekilde göstereyim. Ee, bu da bu şekilde yani arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şuna geçiyorum. Bunu arkadaşlar önceki bursluluk paramla almıştım. Bunu İşler Kitap Evi'nden, e, İşler Kitap Evlerinden almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet tatlı. Şöyle bir kalemliğin içinde. E, yine pastel renkler tabii ki. Her zamanki gibi. Şöyle bunları da koyalım arkadaşlar. Bunları da yine beğendim ben. E, bunu ve bunu arkadaşlar sizin e, sordunuz yani nereden aldım vesaire diyenler oldu, beğen, beğenenler oldu. Bunu arkadaşlar İşler Kitap Evi'nden aldım. E, internette falan da belki bulabilirsiniz ama oradan daha uygun aldığım söylenebilir. Şimdi devam edelim. Bu bir de bunun bir tane daha vardı. Bunlar arkadaşlar beş taneydi. İkisini de kardeşlerime. Bunlar zaten tekli satılıyordu arkadaşlar. Bunların hemen özelliğini gösteriyorum. Şu şekilde açıyorsunuz ve şuradan ucundan tutup şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde bir kalem arkadaşlar. Bu da şöyle yazısını da ben göstereyim. Bu şekilde yazıyor yani. Çizgi atacağım diye yanlışlıkla ters üst yapan ben. Şimdi devam ki. Bunu kapatalım. Bunları kapatalım. Buraya dolduralım. Doldurmayalım. <laughs> Şimdi yeni bir dosya aldım arkadaşlar. Bu dosyamı da şöyle göstereyim. Pembe aldım. Normal siyah alacaktım. Vazgeçtim, pembe aldım. Her zamanki gibi. <laughs> Şöyle göstereyim.
Böyle hepsini şöyle içine açılıyor. Açamıyorum ama neyse. Ee, içleri açılıyor ve dosya, dosya koyabiliyoruz yani. Ve favorilerden birisi yine bunun da arkadaşlar mavisi vardı, pembesi vardı, moru vardı, yeşili vardı. Bunu aldım arkadaşlar ama çünkü moru seviyorum yani. O yüzden mor aldım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi bir tane bunun yazısını da deneyelim arkadaşlar. Henüz daha hiç kullanmadığım için yazmıyordur ama şöyle Sibel. Normal bir kalem gibi yazıyor yani arkadaşlar. Ama özelliği bu. Hemen buraya atıyoruz. Zorla. Zorla gireceksin. Tamam. Şimdi şu öbür aldıklarımıza geçelim. Bunlar arkadaşlar defter ama bunları defterleri şeye göre alacağım. Bunların galiba hepsini şu markalara bakıldığında hepsi şeyden aldık arkadaşlar. Şoktan aldık ve pişman da olduk. Çünkü neden pişman olduk? Çok pahalı. Yani gerçekten üç marketin arasında en pahalı olabilir. Geçen sene gerçekten ucuzdu diğer A yüz bir ve BİM'e göre. Fakat bu sene yani o kadar pahalı ki pahalı ne? Neyse pahalı ki arkadaşlar çok fazla pahalı geldi yani. O yüzden bunları atalım şöyle. Bu da BİM'in. BİM'inkiler daha uygundu. Şöyle göstereyim. İki tane aldım. Şekil olarak da ben daha çok beğendim şahsen, onu da söyleyeyim. Şöyle. Genellikle mesela bu sene arkadaşlar tek renk aldık. Bir tane bu bu şekilde arkadaşlar. Diğerlerini de hemen şöyle göstereyim. Sarı, siyah, kırmızı. Bunlar BİM'den aldıklarımız. Yine mavi, lacivert BİM'den aldığımız. Bu arkadaşlar şeyindi galiba. Şok'un arkadaşlar aynen. Bu da Şok'un. A yüz birden defter almadım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu, bunlar ne? Bunlar arkadaşlar bu arada kafam karıştı. Şu Şok'un, şu üç A yüz birin. Yani şunlar A yüz birin arkadaşlar. Şu üçü renkli olanlar. Ben zaten böyle kullanmıyorum. Bunu Cihat'a aldım. Şu teller de Berat ve benim. Evet, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Bugün videomda size BİM, A yüz bir, Şok ve İşler Kitap Evi'nden aldığım kırtasiye alışverişimi gösterdim arkadaşlar. Şu BİM fişlerini de şuradan atalım. Ee, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Hadi bye. Şunu da unutmuşum bu arada. Bunu da göstereyim derim çünkü çok güzeldi arkadaşlar. Bu da böyle çok tatlı arkadaşlar. İçinde on iki tane etiket var. Böyle isminizi yazıyorsunuz. Ee, çok sade <laughs> olmasa da e, sadece isim yazılan bir şey yani. Bence gayet iyi yani ve şık duruyor. Tatlı duruyor. O yüzden arkadaşlar bunu da aldım. Ee, büyük ihtimalle A yüz birden aldım diye hatırlıyorum. Belki Şok'tan da olabilir ama A yüz birden hatırlıyorum. Yok, Şok'tan. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz.